Ben insanlara hep şey diyorum ya, şu motivasyon falan yapıyorum böyle, götümden sallıyorum diyorum işte öz disiplin olsun, şu olsun, bu olsun, şunu yapın, bunu yapın, işte vazgeçmeyin, düştükçe ayağa kalkın falan, hepsi eyvallah da ciddi ciddi bir de şey var yani. Mesela bunların hepsini yapacaksın, YouTuber olmak istiyorsun ama komik değilsin mesela. Pek bir şey yapamazsın yani. Ya da ilginç bir adam değilsin yani. İstediğin kadar disiplinli ol. Yani aslında ben böyle milleti motive etmek için ve bir sürü de böyle motivasyon, motive edici konuşan insanlar var ya, hep şey diyorlar. Sen, sen de yaparsın, sen de. Yok, herkes yapamaz arkadaşlar gerçekten. Gerçekten yapamazlar yani. Acaba E Q mu var bende? E Q dedikleri olay da e, duygusal zeka dedikleri olay. Yani insanların duygularını e, e, emüle edebiliyoruz, empati falan yapabiliyoruz. Tamam var, iyi kötü var ama mesela o mu çok yoksa orta mı? Bilemiyorum. Bilemiyorum ama işte bir şey var, o, o var olan şey de şu anda benim kolay para kazanmamı sağlıyor. Belki de günün birinde zengin yapacak. Yapabilecek mi göreceğiz bu imkanlarda. Türkiye <laughs> imkanlarının üzerinde göreceğiz. Jaho'ya küfür edip yirmi K ödeyip yüz K takipçi yaparım bir ayda demiş. Para kazanırsınız canım. Ama bak ilginç bir şey söyleyeyim mi? Şimdi mesela internet üzerinde yayıncılık yapıp, yapıp ünlü olan çok adam var. Ünlü olup uzun süre ünlü devam ettirebilenler tamam, o, o işi çözmüş. O işi çözmüş adamlar. Ne der, ne dersin? Adamlar istikrarlı yani. Konuşacak bir şeyleri var. Söyleyebilecek, söyleyecek bir şeyleri var yani. Ama birçok kişi bir anda parlıyor. Bir anda parlamalarının sebebi. Çünkü şunun farkında değiller aslında. Sen garip garip hareketler yaptığın zaman ünlü oluyorsun. Kısa süreli de olsa. Onun altını doldurabilecek bir şeyin var mı? Yok mu? Önemli olan o. İşte C H P vantilatörleri dedin, oradan ünlü oldun. Şak yaptın, oradan ünlü oldun. Yanlışlıkla, istemeden, salakça sebeplerden dolayı falan. Ramazan turu yaptın, ünlü oldun oradan. Şimdi bunun altını doldurabilecek şeyin yoksa bir noktadan sonra ünün bitecek. Bu insanlar bunu fark edemiyorlar. Yani bunu dolduramayacak olup da ünlü olan, bunun altını dolduramayacak olup da garip sebeplerden dolayı, yaptığı garip hareketlerden dolayı ya da tipinin mipinin bir şeyinin garipliğinden dolayı ünlü olan da çok insan var. Bunun altını dolduramadıkları için o ün günün birinde gidiyor. Ama işte gittiği zaman çok kötü patlıyor bunların elinde. Çünkü neden? Adam mesela çok para kazanıyor. Kısa bir süreliğine çok para kazanıyor ve o parayı yiyor herif. Ünü gittikten sonra bu sefer iyice kötü oluyor. Survivor Taner mesela bunlardan bir tanesi. Survivor Taner bayağı kötü oldu. Ve yani son dönemlerde, son dönemlerde derken ünlü olmasının son dönemlerinde yani. Hani Çılgın Taner falan olarak ünlü oldu o.
Bir süre sonra insanlar sıkıldı tabii. Çılgın çılgın nereye kadar? Öyle olunca ben şeyi falan hatırlıyorum. Götüne şey soktu adam. Kız kaçıran sokup patlattı falan böyle. Hani bu kadar çılgınım falan. Bu kadar marjinali falan da götüne kız kaçıran sokup patlattı falan. O bile o kadar tutmadı. Ve ondan sonra işte e, maalesef kötü yola düşmüş yani. Şimdi hapse mi ne girmiş? Fake Atatürk her milli bayramda. Bak mesela Maru Frak. Fake Atatürk her milli bayramda parayı vuruyor. Bu da ilginç bir iş modeli demiş. Evet ama bir noktada insanlar artık yemeye, yememeye başlayacak bunu. Sürekli aynı şeyleri gösterince bir noktada yememeye başlayacaklar. O zamana kadar işte bu adam parasını doldurdu mu? Yani kesesini doldurdu mu? O doldurduğu parayı doğru düzgün bir yere yatırdı mı? Yoksa sanki sürekli böyle para kazanacağını düşündüğü için o parayı çarçur mu etti? Ve daha da çok borca mı girecek bu sebepten dolayı? Genelde ikincisi oluyor. Ne demiştik? Piyasa kendini dengeliyor. En son konuştuk ya. Bir tane OnlyFans'cı girl, OnlyFans'cı kız, O F girl, çirkin, iri göğüsleri var sadece. İşte gündeme gelebilmek için orada kavga mavga çıkartıyor. Hemen sonrasında bir tık daha güzel, yine iri göğüsleri var ama götü de büyük kız çıktı mesela. Diğeri obsolete oldu direkt. Piyasa kendini dengeliyor dediğimiz olay bu. Çünkü ilk kızı gören herkes ne diyecekti? Adalet bu mu ya? Bak kadın iki işte memesini sallıyor. Bir ton para götürdü. Gerçekten de öyle. Biz işte işe giriyoruz vesaire. İşte çalışmaya çalışıyoruz. Evet ama işte altını dolduramıyorsan anında piyasadan siliniyorsun da. Piyasa kendini dengeliyor. İnsanlar hemen çıkıp diyor ki milletin akıllısı sen misin? Fake Atatürk'ler arasında tartışma. Ah işte piyasa kendini dengeliyor dediğim o. Milletin akıllısı sen misin? Fake Atatürk'ler çıkmış ya birkaç tane. En fake Atatürk benim mi diyorlar? En gerçek fake Atatürk benim mi diyorlar? O F'ci kızın ismi. Abi OnlyFans'a girip ana sayfaya baksan yeterli zaten yani. Bu arada ikinci anlattığım ka- kadın da güzel değil. Oğlum bizim güzellik anlayışımız niye böyle bok oldu ya? Eskiden de zaten saçmaydı. Hep şey oluyor biliyorsunuz değil mi? Pendulum swing dedikleri olay. Eskiden mesela iki bin başlarında o Victoria's Secret muhabbeti var ya. Sırık gibi kadınlar, sırık gibi kadınlar. O zamanlar biz onu güzel sanıyorduk. Ama şimdi geri dönüp baktığımda bu ne lan diyorum. Sırık. Gerçekten sırık gibi gözüküyor bana artık. Uzun boylu uzun boylu, ince ince. Elbise askısı gibi diyorlar onlara. Ama tamam hani harbiden gerçekçi değil o. Ama şimdi öyle bir noktaya geldi ki götü kamyon, kamyon tekeri olsun diye uğraşıyorlar. Çok çirkin bence. Yemin ederim çok çirkin. Bir hatun istediği kadar güzel olsun öyle çirkin götü var diye sırf çıkmam yani. O kadar bir, bir iste, isteyen boomer desin, isteyen old school desin. Old school'um abi. Boomer değilim, old school'um. O kadar old school'um yani. Ki büyük ihtimalle kadına desem kusura bakmayın götünüz kamyon tekeri gibi. Ay teşekkür ederim falan diyecek. Ama çok ilginç. Fit çünkü. Fit ama götü kamyon tekeri falan. Bu şeylerden bahsediyorum işte bu e, hava atıyorlar ya Instagram'da falan. O ne? Don giyenler var dolgulu.
Bir tane ameliyat olmuş ondan bah- Ha o değil lan. Hikayende paylaştığın kız. Yok o değil. O, o iyice abartı zaten. O çirkin canım. O normal insan da beğenmiyor. Var onun fetişi var. Özel fetişi var. O hatta ben onu A I sandım. O çok çok büyük ya. Onu, o şey ameliyatlı yani. Ondan bahsetmiyorum ben. O insancıl değil zaten. Oha ama sallıyorsun. Yo. Bizim yaşımızda bile vardı o. Lise sonu şu an okuldaki çocuklara bakıyorum. on beş yaşına yeni gelmiş kızların fizikleri güzel değil. yirmi beş yirmi altı yaşındaki sevgilileri var. Evet, bizim yaşımızda da vardı o. Bizim yaşıtımız kızların sevgilileri hep büyüktü. Çoğu O F kızı pornstardan daha iyi demiş. E, pornstar ayrı bir meslek çünkü. Öyle düşün. Pornstar olmak ayrı bir meslek. Yani ben, ben mesela dediğimde kesinlikle şeyim. Fikrimi hala da değiştirmedim. Hayatınızda görebileceğiniz en güzel kız büyük ihtimal realde gördüğünüz kızlardır. Bu fikrimi hala değiştirmedim yani. Pornstar old kaldı. Evet. Pornstar olmak çok ayrı bir şey. Evet doğru. Gerçekten öyle. O bir şey yani ne derler meslek. Performans. Evet. Erkeklerde de öyle. Şimdi erkeklerde hep şey derler ya. Ulan derler ne güzel meslek. Şey erkek pornstar. Erkek pornstar olmak. Ulan ne güzel meslek falan. Bana soracak olursanız şey gibi. Kadın doğumculuk gibi. Bir noktadan sonra artık şey olmuştur ya hiç. İnsanın içinde heyecan kalmamıştır. Heves kalmamıştır. Mekanik. Mekanik olmuş her şey artık. Belki de onlar daha şanslı. Ne de onlar daha şanslı? Kafalarında cinsellik yok hiç. <laughs> Kafalarında cinsellik yok hiç. Tamamen atmışlar. Adamların mesleği o çünkü. <laughs> Belki de onlar daha şanslı. Düşünsene azgınlıktan, mesela azgınlıktan tarlayı kaptıran dayı olma ihtimalleri sıfır. Değil mi? Azgınlıktan tarlayı kaptıran dayı olma ihtimalleri sıfır mesela. Takviye alarak yapıyorlar. Tabii illaki alıyorlardır yani. Pornstar olsam insan hiç çıkamaz. Belki beyin hep öyle çalışmaz mı demiş. Türkiye'de zor zaten arkadaşlar. Türkiye'de zor zaten. Bir şey unutuyorsunuz. Çok önemli bir şey unutuyorsunuz. Türkiye'deki arkadaşlar. Pornstar olursanız götünüzü bütün erkekler görecek. Hala pornstar olmak istiyor musun? Ya artık fikirler değişti değil mi? Ne olacak ya demiş. İsterim abi demiş. Ya bizim chat niye böyle hep? Pardus otuz dört tamamen cinsel duygudan arınmak nasıl bir duygu acaba demiş. E, iyi değildir. Çünkü o insanı birçok konuda motive ediyor. Hepsi birbirine bağlı. Hepsi gerçekten birbirine bağlı. Çünkü hepsi birbirine bağlı olmasa aslında mantıken, mantıken arkadaşlar hepsi birbirine bağlı olmasa. Mesela ben çocuk sahibi olmak istemiyorum. Çocuk sahibi olmak istemediğim için bir ilaç alırsın, tamam mı? O senin şap gibi böyle tamamen o e, dürtünü sıfırlar. Mantıken değil mi? Alırsın abi, atarsın ilacı. Tamamen o senin dürtünü sıfırlar. Ondan sonra keyfine bakarsın, işine bakarsın, işine gücüne bakarsın. Ama her şey birbirine bağlı olduğu için o senin agresifliğini de bu sefer köreltecek. Bu sefer spora gittiğin zaman performansın düşecek. Dövüş sanatlarında performansın düşecek. Büyük ihtimal burada konuşurken bile böyle uyuşuk uyuşuk konuşmaya başlayacağım falan. Şey de işte öyleydi. Yani bana çok kişi, ben Ee, daha önce depresif vesaireyken, çok böyle sıkılıyorken, üzülüyorken falan. İlaç al, ilaç al falan diyorlardı. Doktora git ilaç yazsın falan diyorlardı. O zaman da mesela. Evet, ilacı alırsın, lay lay lom gezersin. Ama o zaman hiçbir sanat eseri yapamazsın. Sağlam sanat eserleri yoğun duygulardan çıkar. Ben bunu çok net gördüm yani. Çok en sağlam sanat eserleri en yoğun duygulardan çıkar. O yüzden duygularını köreltirsen sanat yapamazsın. Evet arkadaşlar. Kasım girdi, ben No Nut November'ınızı kutlamayı unuttum. Kusura bakmayın. No Nut November'ınız hayırlı olsun arkadaşlar. Onu şeylere söyletsek mi ya? Bu hep böyle gençlere yaranmaya çalışan siyasiler var ya, anlamazlar da zaten. Hocam No Nut November'dan bahsetmeyecek miyiz falan diyelim böyle. Siyasilere söyleseniz arkadaşlar, ondan bahsetsinler ya. Ne olduğunu bilmelerine gerek yok zaten. İngilizceden bir düşünürler falan. Kötü bir şey olduğunu tahmin etmezler. Bu şey hani oyun ismi falan saymaya çalışan siyasiler var ya, boomer siyasiler. Gençlerimizin No Nut November'ı hayırlı olsun. Ben No Nut November'ı çok severim. Afrika'da fındık bulamayan vatandaşlarımız için, Afrika'da fındık bulamayan vatandaşlarımızın halinden anlamak için fındığı herkes bulamaz. Fındığı herkes bulamaz. Ülkemizde de. Ülkemizde de maalesef fındık bulamayanlar var. Maalesef bazı gençlerimiz fındık bulamıyor. Fındıksız geziyorlar. Fındıksız gezen gençlerimizin halinden anlamak için fındıksız Kasım hayırlı olsun. O dans eden, dans eden abi şey demesin abi. No Nut November bittikten sonra şu dansı var ya abi. No Nut November bittikten sonra şu dansı yapmasın abi sonra. Bilmeyip. Bahçeli kutlamaya. Hans! Sam! Johnny! Tony! Herkel! Frank! Hepinizin fındıksız Kasım'ı kutlu olsun. Hepsi bir olsa fındıksız Kasım'ı silkeleyemezler.